Çok değerli misafirler.
Gerçekte baktığımızda hakikaten değerli hocam belirttiler. Evli çiftlerimizin %10'unda bu problem var. Tabii eskiden şöyle baktığımız zaman tüp bebek hem pahalı bir yöntem hem de güvenilir merkezlerin azlığıyla bilinen bir olaydı. Ama şunu ifade edebiliriz ki artık 2003'ten sonra özellikle Sağlık Bakanlığı'nın almış olduğu tedbirler, her 3 ayda bir merkezlerin kontrol edilmesi, aynı zamanda standartlarının her yerde aynı şartlarda olmasını sağlamasıyla tüm tüp bebek merkezlerimiz önemli bir yere geldi. Zaten Erciyes Üniversitemizin bu başarılı çalışmaları her zaman takdire şayan bir olaydı. Ben yine huzurlarınızda başta değerli rektörümüz Fahrettin Bey olmak üzere başhekimimize ve hocamıza teşekkür etmek istiyorum.
Nasıl başvuru yapılır? Hayaller Gerçekleşiyor projesinden fayda.
Erciyes Üniversitesi rektörümüzle birlikte hazırlamış olduğumuz Hayaller Gerçekleşiyor projesi dolayısıyla tüp bebek, daha doğrusu bebeği olmayan ekonomik yoksulluk içerisindeki vatandaşlarımıza tüp bebek tedavisi yapılması ile ilgili protokol imzaladık. Sağ olsunlar baştan itibaren Sayın Rektörümüz, üniversite hastanemizin başhekimi ve tüp bebek ünitesinin sorumlusu hekimimiz Semih Uludağ Bey, baştan beri hep bize çok yakın da davrandılar, bize moral verdiler, destek verdiler. Ben kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Bizim bu hazırlamış olduğumuz projeyle Kocasinan ilçesinde en az bir yıldır yaşayan, 3 yıldır evli olup çocuğu olmayan vatandaşlarımızdan ekonomik yoksulluk içerisinde yaşayan, fakir ve muhtaç durumda olan vatandaşlarımıza bu desteği veriyoruz.
Valla ben uygulamadan memnunum. Ben şunu söylerim. Ülkemiz adına, memleketimiz adına büyüklerimizin taş üstüne taş koymasından dahi memnunum. Ne yapılırsa halk için en güzel şey demektir o. Yapılan her şey güzeldir.
Kocasinan Kaymakamlığı'ndan bize böyle bir başvuru ile ilgili konu iletildi. Biz de gittik başvurduk. Bizi tekrar dönüş yaptılar, aradılar. Ve Erciyes Üniversitesi'nde tüp bebek tedavisi için Kocasinan Kaymakamlığı Vakıf Bölümünden, Yardımlaşma Bölümünden bize tüp bebek için yardımcı olacaklarını, bütün tüp bebek masraflarının gelir ve giderlerini komple kendileri tarafından karşılanacağını söylediler. Biz de bundan memnun olduk, çok mutlu olduk. 7 yıldır. 7 yıldır önce ilk defa kendimiz yaptırdık. Biz kendimiz denedik. Olmadı. Maddi gücümüz el vermediği için bir yıldır, 2 yıldır, hemen hemen 2 yıla yakındır erteledik.
Yani 16 senelik evli olduğum için yani çocuğu çok istiyorum ben. Yani kaymakamlığımız olsun, Oktay abi olsun, doktorumuz olsun, herkese teşekkür ederim. Ben ikinci evliliğim bu. 13 sene bunda olduğum için bayağı 13, 14, 16 seneden beri çocuğum olmuyor benim. Yani evi terk ettim, intihara yol açtım. Yani her şeyi yaptım yani çocuk için. Demin zaten çocuğu görünce de zaten dayanamadım. Yani çocuk çok istiyorum ben. Yani ben evet çok yani çocuk için kardeşimin var 1,5 yaşında çocuğu. Ona bilerek annelik yapmak istiyorum yani. O kadar çocuk istiyorum ben.